Erkeğin küpe takması günah mıdır? Erkeğin küpe takması değil de altın takması günahtır. Peygamberimiz tarafından yasaklamıştır. Şimdi birileri diyecek ki mesela belki Hakan'ın aklından geçiyordur. Peygamberimizin haram koymaya hakkı var mı diye soracak. Var tabi. Haramı koymuyor. Kur'an-ı Kerim'de açıklanan haramı bize bildiriyor. Mesela kadınla erkeği ayıran bir ayet vardır Kur'an-ı Kerim'de. Zuhruf kaç? on sekiz. Neydi ayet?
ينشأ في الحلية
Efemen yuneşşe'u fil hilyeti ve huve fil hısâmi gayru mubin.
وهو
Süsler içerisinde büyütülen, kadın öyle tarif ediliyor. Kızlar öyle tarif ediliyor. Süsler içerisinde büyütülen. Zuhruf kaç dedi? on sekiz. O ve tartışmada kendini açıkça ortaya koyamayan birisi diğeriyle bir olur mu? Peki süsler içerisinde büyütülen deniyorsa <clears throat> erkekten bir farkı olması lazım. Bu süsün ne olduğunun belli olması lazım. E Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetlerine bakarsanız işte altın, şey, e, ipek, o öne çıkıyor yani ayetlerde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunu söylemiş. Eğer bir farkımız olmayacaksa o zaman söylemenin bir anlamı kalmaz. Dolayısıyla yok, tartışma yok. Hiç şey etme, onu haftaya sen sorarsın. Tartışma falan burada yok. Çünkü internetten dinleyenlere haksızlık oluyor. Şimdi sen onu bir hafta düşün, aklına çok daha güzel şeyler gelir, daha sağlam bir şekilde sorarsın, tamam mı? Şimdi şu an, şu anda gereksiz bir şeyler olur. Şimdi işte böyle altın falan küpe olmasın, onun dışında geleneklere bağlı. Yani gelenekte insanlar küpe takıyorsa erkek de takar, kadın da takar, takmıyorsa takmaz.